Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom. Yeni kanal açtım. İlk videomda ilk kilimi açacağım. İlk önce bir kütüphane açacağım. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda daha iyisini açacağım.
Team match, let's go.
Hadi başlayalım o zaman. Çok da bekletmiyorum.
I got supplies. There's an ambush. Play it safe.
Evet, arkadaşlar şu an ilk
The blue team has scored for the first time.
adamlar bot galiba arkadaşlar. Botları öldürmek de zevkimize gidiyor.
Enemy down! Target down!
Şu an iyi gidiyoruz. Şu an G36C demiri. Arkadaşlar internet çekmezlik oluyor bazenleri. Arkadaşlar adamlar bot.
Killing spree for the blue team!
Görüyorsunuz yani. Arkadaşlar bugün ikinci videomu açacağım kanalıma. İkinci videom da gelecek kanalımda. <clears throat> Kanalımın ismi MONSTIR olacak. Lütfen
Cover me!
abone, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sayımızı bildirelim.
Expired!
Evet arkadaşlar şu an BP28 Groza.
Enemy down! Target down!
Arkadaşlar MA4'e geçtik şimdilik. Şu an 8 kill'imiz var. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar bayağı vurdum ama olmadı.
Clear!
Şu an iyi gidiyoruz bayağı hatta. Şu an MK'dayız. 9 kill'imiz. Arkadaşlar bir tane çekmezlik oluyor.
Expired!
Arkadaşlar şu an AWP'mizi de AWP ile de geçtik.
Enemy down!
No mercy!
Şu an pompalıdayız.
Reloading! The red team doesn't have a lot of time left.
Şu an DBS geliyor.
Killing spree for the blue team!
Şu an arkadaşlar tam elime tabancayı aldım. Ama öldüm. Şu an iyi gidiyoruz. Hatta bayağı iyi. Arkadaşlar 117 vurdum adama ama olmadı. Arkadaşlar lütfen <clears throat> ilk videomuzda da bir şeyimizi belirtelim. Arkadaşlar adamla az önce Magnum dönmeye çalıştım ama olmadı. Arkadaşlar kilimi çaldılar.
Cover me! Reloading!
Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum vermiyorlar. Magnum'u geçemedik. İki kişi kaldık takımda. Ha şöyle bir tane geçelim.
Killing spree for the blue team! Dead!
Geçtim arkadaşlar, Magnum'u da geçtim. Şu an P18C.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me!
Arkadaşlar vurdum. Arkadaşlar şu an devam ediyor. Azıcık internetler çekmezlik oluyor.
Killed!
Evet.
Reloading!
Bir tane arbalet geldi.
Expired!
Tavadayız arkadaşlar. Arkadaşlar tavada fırlatma modu geldi ama onun kütüphane modunda atmayın sakın. Çünkü tavanız gidebiliyor. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar olmuyor. Şu an tavadayız da. Tavada bayağı zorlanabiliyoruz.
Blue team victory.
Arkadaşlar ilk elimizi aldık. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like